Merhaba, 4. bölümüyle devam ediyoruz. En son madene akarken işte lava kapat, lava doğru gidiyorum.
Lavı kapatmıştık. Oğlum orada lav var.
Oo, yukarıda şey gördüm, yukarıda altın gördüm, altın gördüm, altın gördüm.
Obsidyen kazak. Obsidyen kazak şeye gidelim.
O nasıl obsidyen kasacaksın sen?
Diamond şeyin
Oğlum şurada altın var ya.
altında zırh yaparız. Yani.
Oğlum Ömer lava gidiyorsun be, arkanda lav var.
Nerede?
Ben
Ömer! Ya Ömer ne yapıyorsun?
de artık siz...
Ömer!
Dur ben oraları kapatayım.
Oğlum bir söyletmediniz be.
Ne?
Ben de artık sizin üyeniz gibi oldum. Her videonuzda yanınızdayım.
Aynen neredeyse. Ha, oğlum şunu kapat. Kapat bir dakika ya. Bırak Ömer.
Şunu da kapatacağım.
Allah aşkına, Allah aşkına bırak. Şurada altın var. Bak altın.
Altını ne yapacağım? Nerede? He altın. Diamond olsaydı daha çok sevinirdim.
Kapat. Ben de.
Ben yok sevinmezdim sen.
Sevinmezdin çünkü sen noobsun.
Aynen abi. Diamond görünce ah.
Aa, orada da altın var, orada da altın var. Tamam bunu kas.
Ben daha oraya.
Altınla şey yaparız.
Bir tane var zaten galiba. Oo, bu arkada da varmış.
2.
Bence 3.
Şu an ikinci bu.
O 2.
3.
Lag girmedi, iyi ki lag girmedi.
Üçüncü de var, üçüncü de var, üçüncü de var.
Şurada üçüncü.
Üçüncü de var. Üçüncü de var.
Üçüncü de var da şuraya git hadi.
Tamam gidiyorum.
O bu hala kapanmadı mı?
Oğlum. Hayır bu başka lav.
O Ömer, sakın sakın Ömer.
Onu kapattım.
Oğlum üçüncü şeyi alsana.
Lan ben onu nasıl kapatacağım?
Onu kapatma, oradan diamond ay şeyi Hayır bak Ömer gitme, Ömer gitme.
Oğlum bizim kapattığımız lav gitmiş midir? Bir bakın.
Kapat şuradan kapat Ömer, oradan akmıyor. Onu bırak.
Buradan akıyor.
Oradan akıyor.
Şuradan kapat ki o zaten aşağı kadar gidiyor.
Oğlum kapatmayın şimdi.
Aynen git karşıya geç.
Yüzünüze, gözünüze bulaştıracaksınız.
Aynen şimdi bir şeyler oldu. Ömer lava düşüyor Ömer. Ömer arkanda lav var Ömer. Ömer atla geriye.
Oğlum lav olsa ne yazar?
Atla.
Lav olsa ne yazar?
Ömer öleceksin, gebereceğiz bak şimdi çok pis kızacağım sana.
Kanka shift'e basarak gidiyorum oraya.
Şimdi sahaya atla.
He, gördüm. Atlamasın oğlum.
Oğlum su olan tarafa atlasın.
Hayır atlamasın. Ya. Ama bu sefer daha da değişikti.
Aynen bu maden versiyon gibi bir şey.
Zıpla.
Helal.
Helal al onu da.
Oh that.
Oğlum orada bir tane daha altın vardı, onu almadınız.
Aldık.
3. 3 tane olması gerekiyor.
4. Hoppa bitti. Şimdi yukarı çıkalım, eve nasıl çıkacağız?
Boş ver onu sen, kabul kasarız. Oğlum kabulları da yolu harcadık.
Oğlum niye iki tane altın? Bizim iki tane niye altımız var?
Lav girdi çünkü.
İki tane altın var.
2 altın gözüküyor. Onları almadık da o yüzden.
Ha, 4 ha.
Aslında 5 olması gerekiyor.
Aynen. Çünkü buradan aynen 5 olmuş. Tamam yetti yetti.
Onu almadınız.
Oğlum ya çıkmak için.
Oğlum bari demirle kazma.
Hayır demirle kazma zaten. Oğlum şu ilerlere de bir bakalım. Ben merak ediyorum. Belki diamond falan vardır.
Oğlum biz kapattığımız ev hala sürüyor mu? Var mı yani?
Var.
Hayır
Aa şurada da altın var.
Ya.
Hay ben senin altın sevincine şimdi.
Oğlum altın da iyi oğlum. Altından zırh yaparsın. Altın başka bir şey yaramıyor.
Of ama aşağısı full lava. Ömer bu sefer çok dikkat etmen lazım.
Ver ben yapayım.
Bana acele ettirmeyin.
Ver ben yapayım.
Bana acele et.
Mouse shift basıyor, shift.
Ha iyi o zaman.
Shift basmayı sakın, shift'i bırakma.
<laughs> Düştü aslan. Çok komik.
Oğlum gerçek hayatta shift bassan ne olur? Ah geldik geldik geldik. Shift bırakma, shift bırakma. Shift bırakma.
Nerede?
Ha tamam geldik.
Shift bırakma.
Bıraksın artık.
Oğlum onda Ömer'den belli olmaz. Şimdi birden geri çıkar.
Ha bir tane. Tamam şimdi. Oh, suya atla, suya atla, suya atla.
Shift bırak.
Oğlum dur lan, biraz kabul kasacağım da.
Cobbles.
Madenlere akıyoruz olsun la bu videonun adı.
Diamond hedefimiz diamond.
Hedefimiz diamond yaptık zaten. Altın bulduk la olsun, altın bulduk la.
Altın bulduk la yeah. Urfa'ya bağlamayalım şimdi.
Şimdi kanka atla buradan.
Abi ya şu kapattığımız lav hala var mı? Ona bir bak.
Var var.
Niye kapanmadı hala?
Çünkü o noob.
Kapanma.
Aşağı atla, lava atlayacaksın. Şu suya atla.
Oğlum kömür kas.
Suya atla garanti.
Oğlum bizim şey nerede çıkış?
Kapattı oğlum ya. Bak şuradaki lavda.
Çıkış çıkış.
Dur. O lava yine bak. Şu yanımız. Bak şurada. Şurada. Şurada.
Ha.
Oralarda.
Hadi gidelim oraya.
Git kolaysa.
Lan suyu kapatma.
Su kalsın oğlum, su bizim hayatımızı kurtarıyor.
Su candır. Su hayattır pardon.
Su hayattır, boşa akıtılmaz. Boşa akıtılmaz deyince aklıma bir şey geldi ama.
Oğlum ergenleşme şimdi.
Hani ergen olma şimdi.
Ergenleşme, ergen olma değil.
Belki ergenim, nereden biliyorsun?
Ya. Haybım. Allah!
Allah!
Shift bas, shift bas. Aha lapis diyecektim, o mavi küçük.
Lapis lazuli.
Oğlum diğer renk tek lapis madende bulunuyor.
Orası değil, orası değil, orası değil.
Tek lapis madende bulunuyor he.
Lan nerede bizim çıkış?
Hayır burası değildi ki bizim. Ay şu karşı taraftı bizim çıkış.
Evet. Noob musunuz siz?
Oğlum aşağıda lav var, dikkat et. Lava gidiyorsun şu an.
Oğlum niye kapanmadı?
Ömer bakarak gitmiyor ki.
Lapis lazuli da yeah.
Oğlum sen de bırak oyundan bir şeyler yapmışsın ikide bir.
Urfalı mı? Urfa. Urfa.
Lan nerede çıkış oğlum?
Ya şuradan yukarı yardıracaksın işte Ömer, bu kadar. Zaten köye çıkacaksın. Köylülerin de altta kanyonu varmış. Zengin işte oğlum köylüler.
Ben size diyorum oğlum.
Oğlum ama chestleri yok.
O adamlar belki madene saklıyor.
Ne mi?
Madende saklıyor.
Ha madene saklıyor tabii canım.
Sana mı soracaklar adamlar?
Belki adamlar spandıra vermiş.
Evet.
Ne?
Spawner mı? Ha şey diyor be. Hani spawnlanma yerleri var ya chest'te.
Oğlum bu yetmeyecek ki.
Ya Ömer ya kabul kasmak gerek. Kas ya.
Kas İlyas.
Kas mı yapayım?
Kas İlyas.
Oğlum granitleri de alacak. Granit ne işe yarıyor?
Andezit falan da var, onları da kas.
O cilalı andezit daha hızlı gitmeni falan sağlıyor. Cilalısı.
Buz daha sağ. Buz daha çok sağ.
Buzun üstüne ruh kumu en yavaş.
En yavaş.
Evet.
En yavaş. Altına mı ruh kumu diyecektin, üstüne mi ruh kumu? Allah Allah Allah.
Üstüne.
Atla kanka, Allah'ına atla. Aşağıda lav yoksa atla.
Oğlum aynı maden.
Aşağıda lav yoksa atla.
Demirdi.
Kanka boşu boşuna harcayacağım şimdi.
Ya demir var, demir var.
Oğlum demir var orada bir sürü.
Dur birazcık kazayım.
Tamam işte.
Aşağıda kazamayacaksın sanki. Al. Demirleri alsana.
Bu çocuk oğlum Peaceful'dayız.
Canım istiyor.
Senin canın çok şey istiyor.
Bir şey istiyor. <laughs>
Ya bir susun ya.
Çok şey istiyor. Beyler video kaç dakika yalnız? Dakika kaç? Gören var mı?
Baksana oğlum bana niye soruyorsun?
Dakika kaç bir?
Oğlum altımızda lav olsaydı var ya. Üf.
Dur bir dakika.
La oğlum ya çık bak.
Oğlum bir çık bak şu dakika kaç, yoksa kapanırsa çok kötü olur. Tamam oğlum. O zaman videoyu bitirmiyoruz daha.
Bir iki dakika daha oynayalım.
Çıkana kadar.
Hayır, niye çıkana kadar?
Oğlum 2-3 video şeyde madende geçecek.
Lan biz nereden geldik? Lan buradan geldik.
Oğlum aynı madendeyiz. Granit.
Granite.
Gırbanit.
Granite.
Türkçesi ne?
Granit. Granit devri.
Keşke.
Karaca granit devri.
Oo çok eskide kaldı. Baktın olmuyor, bakmayacaksın. Hiç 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 takmayacaksın.
Tamam Berkan sus. Müziğin bir anlıyoruz. Öğretmen de diyor ki şarkı söyleyeceğim. Sanki kendisi hiç güzel şarkı söylemiyor ha, biliyor musun?
Aynen öyle. Ya müzik dersi de çok saçma şeyler yaptırıyorlar be.
Aynen, ne yaptırıyorlar? Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim.
Mi.
Evet, bitir.
Bitirelim.
Hadi.
Hoşçakalın.
İyi günler, iyi oyunlar.
Bunlar abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.